Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir yatırım sistemi tanıtacağım. Sistemimizin adı İNTROAX. Ee, bu sistemin adminini çoğu kişi biliyordur. Benim daha önceki abonelerim biliyordur. Şöyle Telegram grubumuza gelelim. Duyuru kanalımız, orada paylaşımlarını göstereceğim. Bu arada duyuru kanalımız ve sohbet grubumuza katılmayı unutmayın. Sohbet grubumuza katılarak e, arkadaşlarımıza, sohbetteki arkadaşlarımıza kendinize ait kazanç elde ettiğiniz sistemleri bu şekilde, yani şu arkadaşımız gibi e, tanıtarak kendinize referans kaza-, e, kasabilirsiniz. Referans kazanabilirsiniz bura, böyle gruplarda. Bizim grupta da bunu yapabilirsiniz. E, bu şekilde sohbet grubumuza mutlaka katılın. Duyuru kanalımızda ise sadece ben paylaşım yapıyorum. Yani yatırımlı sistem, yatırımsız sistem, airdrop e, vesaire paylaşıyoruz. Yani mutlaka özellikle duyuru kanalımıza katılın. Çünkü e, sistemler hakkındaki son gelişmeleri ve e, kazandırabilecek projeleri anında e, haberini almak istiyorsanız duyuru kanalımıza mutlaka katılın. Şimdi sistemi e, anlatalım. İNTROAX sistemi nedir? Introax'ın bir önceki sistemi Bitplum sistemiydi. E, bu sistem Bitplum kaç gün sürdü? altmıştan fazla sürdü. altmış günden fazla sürdü. Ee, şimdi bu adminin sistemlerini ben sürekli tanıtıyorum. Axtrader, Bitplum, Xbond, Xfund. Ee, daha birçok sistemi vardı. Tam hatırladığım kadarıyla şu an bunlar var. Ee, yani her bir sistemi Xfund en az on dokuz gün sürdü. En fazla sistemi de yüz yirmi gün Axtrader sürdü yanlış olmasam. Ki ben bu adminin sistemlerinden hiç zarar etmedim. Çünkü bu adminin sistemleri erken çıkışlı arkadaşlar. Yani siz bugün diyelim ki yüz dolar yatırdınız. Siz bugün diyelim ki yüz dolar yatırdınız. Ben şu anda üç yüz elli dolar yatırmışım. İstediğiniz an parayı e, sistemdeki paketi bozup çekebiliyorsunuz. Yani bazı yatırım sistemleri gibi e, içeride kilitli kalmıyor bakiyeniz. İstediğiniz an e, bir gün sonra, yani yirmi dört saat sonra istediğiniz an paketi bozup çıkabilirsiniz. Yani bu da bu sistemde şöyle bir avantaj sağlıyor. Şimdi bu sistem kapanmaya yakın ödemeleri geciktirmeye falan başlıyor. Yani sinyal veriyor ben kapanacağım diye. Ben de o an grupta paylaşım yapıyorum. Arkadaşlar sistemde sıkıntılar var, çıkın, ben çıktım diye.
Yani o an siz de çıkıyorsunuz. Yani daha önce böyle yapıyorduk ve grupta e, özellikle duyuru kanalında olan kişiler bu bildirimi gördüğü için çıkıyorlardı ve zarar etmiyorlardı. Yani ben bu adamın sistemlerinde mantığı çözdüm. Yine her yatırım sisteminin bir riski vardır tabi. Bunu unutmayalım. Bu sistem, e, bu admin daha önceki dört sisteminden kazandırdı diye bu sisteminden de kesinlikle kazandıracak diyemiyorum. En güvendiğim iki admin var. Biri bu, biri de Multimine'nin sistemi. O da sistemi geldiğinde paylaşacağım. Şimdi sistemdeki kar oranına gelelim. Şöyle e, make deposit yaptığımızda, yani deposit yapma kısmına tıkladığımızda günlük paketleri görebilirsiniz. otuz gün boyunca günlük yüzde dört veriyor. Burada ne demiş? yirmi beş dolarla üç bin dolar arası yatırımda bu paket geçerli. Ee, diğer paketler biraz yüksek yatırım istiyor. Bu kadar yüksek yatırımı ben hiçbir sisteme tavsiye etmiyorum. Ee, onun dışında diğer paketleri de inceleyebilirsiniz. Yatırım se-, e, yatırım seçenekleri olarak Perfect Money, Epicor, Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, Ethereum, işte şu gördüğünüz kripto paralar var. Minimum, e, kripto olarak minimum yatırım yirmi beş dolar. Yine kripto olarak minimum çekim de on dolar. Ama Perfect Money ile ve Epicor ile minimum yatırım on dolar ve minimum çekim bir dolar olarak sistemde belirtiliyor. Yani şimdi diyelim ki siz buraya iki yüz elli dolar yatıran birisi günlük on dolar alacak ve otuz gün sonunda toplam beş yüz elli dolar kazanmış olacak. iki yüz elli doları kendi paketinden elde ettiği gelir. Ee, üç yüz doları da sistemden kazandığı para, yani neredeyse iki yüz elli dolara üç yüz dolar bir para kazanmış olacak. Kendi parası hariç. Kendi parasıyla birlikte beş yüz elli dolar bir ay sonraki kazancı. Yani ben bu adminin sitesinde de çıkış yaptığım zaman, bir sorun gördüğüm zaman duyuru kanalında bilgisini vereceğim. Mutlaka duyuru kanalına katılın. Mutlaka bildirimlerini açın. Şöyle depoziti nasıl yapabilirsiniz bunu göstereyim. Buraya tıklıyorsunuz en düşük pakete. Diğer paketlere tabii ki yatırım yapmayın. Ya Tron, e, T R C yirmi U S D T ya da Tron yatırmanızı öneriyorum. Yani diğerlerinde fee ücretleri yüksek. Özellikle Bitcoin ve Ethereum, e, yatırmayın. Çünkü onlar da fee ücreti yüksek. Tron, B N B, U S D T, Litecoin ya da Stellar deneyebilirsiniz.
Şimdi buraya yapacağınız e, ödemeyi yazıyorsunuz. iki yüz dolar. Yani şu e, şu seçeneğe tıklarsanız, Pay from Balance'a tıklarsanız sizin sistemdeki bakiyenizden alır. Sisteme yeni kaydoluyorsanız sistemde bakiyeniz olmadığı için Pay from Wallet, yani cüzdanımdan ödeme seçeneğine tıklıyorsunuz. Ondan sonra Create Deposit diyorsunuz. Ben örnek olarak buraya iki yüz dolar yazdım. Şimdi biz Tron olarak verdiğimiz için adresi, e, yatırımı bizden Tron olarak e, şuraya, şu adrese iki yüz dolarlık Tron yapmam, ödeme yapmamızı istiyor. Copy Payment Address diyorsunuz. Ödeme adresini kopyala diyorsunuz. Ondan sonra e, yok, biz U S D T'yi seçmişiz sanırsam, aynen. <laughs> U S D T'yi seçmişiz. İşte kendi borsanıza geliyorsunuz. U S D T ile, yani atıyorum şöyle Trust Wallet'te ya da herhangi bir borsada U S D T yazıyorsunuz. Eğer Trust'unuzda U S D T'niz varsa gönder diyorsunuz. Adresi yapıştırıyorsunuz. iki yüz dolar diyorsunuz ve miktarı giriyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kadar basit bir işlem, çok zor bir işlem de değil açıkçası. Bilginiz olsun. Ee, bunun dışında buraya adresi gönderdikten sonra herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Sadece bu sayfada biraz bekleyin. Bir üç dört dakika kadar bekleyin. Ondan sonra hatta şuranın ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. Bir beş dakika beklemenizi tavsiye ederim. Arka planda açık olsa da sıkıntı olmaz. Şimdi ben e, bir çekim yapacağım. Dün on dört, dün üç yüz elli dolar yatırmıştım. İşte on dört dolarlık bir gelir gelmiş. Şimdi on dört, ben cüzdan adresimi yazmıştım. O da nasıl yazacağınızı göstereceğim. Confirm diyorsunuz. Ödeme işlemimiz birazdan gerçekleşecek. Videoda yine gösteririm ödeme işlemini. Ee, sistemdeki şeye bakalım. Referans gelirine bakalım. Ee, sistemde şu şekilde, yok, buradan bakılmıyor. Ee, şu an bakılmıyor ama yüzde beş, yüzde üç, yok, yüzde beş, yüzde iki ve yüzde bir olarak üç derinlik bir, üç derinlikli bir referans geliri mevcut. Onun dışında sistemde e, şur, şuradan bahsedeyim ben. Şu parmak izi olan yere tıklayıp Edit Profile tıklıyorsunuz. Orada mesela diyelim ki siz Tron yatırdınız ya da B N B yatırdınız. B N B, B N B'den örnek verelim. B N B'yi de çekeceğiniz cüzdanı şöyle kopyala diyorum.
B N B çekeceğiniz cüzdanı buraya yapıştırın arkadaşlar. Yani bu ne için? Bu, e, şunun için. Hani siz burada B N B, e, çekeceksiniz. B N B yatırmışsınız ve B N B çekeceksiniz. Bu çekeceğiniz cüzdan adresine gidecek olan. Tabi burada New Passport'u silin. Yani sıkıntı çıkmasın sonra. Sonra Save Change diyorsunuz. Ve B N B cüzdan adresiniz buraya kaydoluyor. Şurada, e, gördüğünüz gibi <laughs> on dört dolarımız geldi. Yani ödemeler hızlı, e, sistem ne kadar sürer bilmiyorum. Ama şunu unutmayın. Hangi admin olursa olsun her yatırım sisteminin bir riski vardır. Lütfen bu riski göz önüne alarak yatırım yapın. Yani, e, kaybettiğinizde de gelip bir hedef tahtası bulmayın. Yani çünkü ben sadece sistemi tanıtıyorum. Kimse sizi zorla sisteme sokmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamamen ben kendi güvendiğim iki admine, e, göre hareket ediyorum. Onların yatırım sistemlerine yatırım yapıyorum. Siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yapan arkadaşlar da <clears throat> bir sorun yaşadıklarında lütfen hedef göstermesinler. E, yatırım sistemleri risklidir. Bu bilinçle hareket edin. Hepinize bol kazançlar.